Geldik işte. Burası da bizim mükemmel ülkemiz.
Bura nere? Bu ne?
Havalimanındayız. Gelir misin? Buradan ineceğiz. Orada V I P gerektiriyor.
Wow, bura ne kız? Ayaklarımı kullanmıyorum. Bu Allah ayağımıza başa mı vermiş?
Yürüyen merdiven.
Yürüyor mu? Yo, nereye gidiyor ki?
Heh, atla şurada.
Uaa!
Atla! Ayağın sıkışır yoksa. Geç şuradan geçeceğiz.
Labirent yapmışlar buraya kız.
Yok ya, sıra sıra, hani sıralar olur ya.
Ne sırası? İnek sırası mı?
Ben bu kızı daha neler neler. Neyse gel sen hemen şu kenardan girelim. Şu kenarlardan atlaya gel. Ha şimdi valizimizi alacağız. Benim valiz geldi.
Benim valiz burada.
Almışsın. Gel gidelim o zaman, arabama binelim.
Ay.
Direkt buradan çıkalım.
Ana kapı kendi açılıyor.
Evet.
Nerede araban hani?
Otomatik kapı bak burası.
Araban nerede?
Burası bak bu.
Ne?
Burada.
Bunun üstü nerede? Kırdın mı arabayı?
Yok, üstü açık araba.
Üstü açık mı?
Evet.
Kırdın mı?
Yok neyse boş ver. Ee, acıktın mı?
Evet gı. Döner yek mi döner?
Döner möner burada hiç yok.
Ne var gı?
Ee, hamburger, pizza, potato, chips.
Anladım gı.
Hangisini yiyelim?
Kanka bir köfte ekmek yer.
Köfte, ekmek yok burada. Hamburger var. Pizza var. Hamburger yer misin?
O ne gı?
Ya içine köfte koyuyorlar. Ekmek var.
E, köfte.
Valizi kenara bırakalım gidelim.
Bıraktım.
Gel. Burası da A V M.
Ne ne?
A V M, A V M her şey satılıyor.
Ne me?
İşte kıyafet, makyaj malzemeleri var.
Makyaj ne?
Üf, boş ver. <gasps> Of ne güzel kolye.
Bu ne gı? Takı töreninde mi takıyorsunuz siz bunları? Böyle düğünlerde böyle.
Ay bir dur dur girmemiz lazım. on bin lira çok ucuz. Ay ne kadar güzel şeyler satıyorlar.
Gı şu ne?
Uf, onlar gelinlerin taktığı şeyler ya.
Kadınlar öyle şeyler mi takıyor?
Evet. Sen bilmezsin dur. En pahalı şeylerinizi görmek istiyorum. Ne kadar da güzelmiş ay.
Bu neymiş gı? Çok güzelmiş.
Şu kalpli olanlara bayıldım.
Şu kelebekli olan da ne güzelmiş gı.
Şu kalpli küpeleri takmak istiyorum da.
Gı, bu ne, bu ne kadar gı? Şu kalpli olan, şey kelebekli olan.
bin beş yüz lira normal fiyat olarak.
Bir lira.
Ama size on bin lira olur.
On bin lira. On lira mı?
Bin bin. Tamam ben alıyorum onu. Ee, bende var bu arada ondan. Sana da şundan alalım. Siyahlı olan.
Tamam gı. O ne, taş mı?
Doğal taş.
Taş.
Üf, tamam şu kelebekli küpeleri alsana, sana çok yakışacak.
Bakayım.
Bak dene bir.
Deneyeyim bakayım. Bir çekilirsen.
Çok da güzel oldu. Tamam ben bunları alıyorum.
Kafam kadar küpe.
Parasını da öderim.
Kafam kadar küpe.
Gel hadi ya. Of, orada evlilik yüzüğü alıyor birisi de. Ay, önce yemek yiyelim ya. Çok acıktım. Bak bu arada burada bir sürü şey var. Karides var, balık var.
E, balık ye.
Karides pilavı varmış. Domates çorbası falan. Ben seni kafeye götüreyim. Burada yemeyelim.
Tamam. Üst katta ne var?
Üst katta da işte bir şeyler var ama önce alışveriş kıyafet almamız lazım.
Bak ha. Kime?
İkimize de olabilir işte. Tamam al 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 al. Hep tamam, hepsini aldım ben. Gel. Telefon mu alsak? Şunu bir tut ya. Alır mısın?
Koy.
Telefonlara bakmam lazım. Nasıl güzel, nasıl güzel.
Bunlar ne gı?
Tablet, telefon.
Bana da bir tane telefon alsana. Bu mu telefon?
Yok bunlar tablet. Bunlar telefon.
Tablet ne işe yarar? Bunlar ne?
Telefon.
Baba.
Onlar bilgisayar.
Ne yapıyorsun bilgisayarla? İnek mi sayıyorsun?
Üf. Neyse hepsinden bende var zaten. Gel üst kata gidelim.
Üst katta ne varmış gı? Bu da mı üste mi çıkıyor burada?
Evet.
Ay, oy adım attım.
Atabilirsin, daha hızlı çıkarsın. Aa!
Oy ayağım takılıyordu.
Ayağına dikkat eder misin? Bak bak kitap şopu var burada sana göre.
Ya bu köy kızı var mı burada, köy kızı?
Öyle şeyler satılmıyor, anlamıyor musun? Gel gel sen buraya gel gel. <gasps> Makyajlarda indirim mi var? Ay merhaba.
Bunlar ne gı?
<gasps> Çok güzel maskara. Ay. Bundan ne çalmalıyım?
Bir dur kız, ben şuna bir bakayım.
Parfümler çok güzeller. Her şeyden almam.
Bunlar ne kız? Böyle gözünü mü boyuyor?
Makyaj makyaj.
Bana da yap makyaj.
Tamam gel yapalım. Hı. Şimdi şu rimeli sürüyorsun. Tamam. Şimdi de şöyle birazcık bununla yapacağım tipini. Heh, mük oldu.
Bu ne kız? Çok güzel olmuş kız.
Evet.
Teşekkürler kız.
Evet, gel aynadan bir bak ama.
Ben bir bakayım kız. Oy, bu ne kız? Çok güzel olmuş kız.
Evet. Hadi gel gidelim. Aldım her şeyi. Üst kata mı gitsek? Sinema var orada. Sinemaya da yarın gideriz.
Sinema ne?
Boş ver ya sen. Aşağı gel.
Ay, atladım aşağı.
Yemek yemeye gidelim. Çok acıktım. Şimdi seni yemekten sonra güzelleştirmeye gideriz.
Ne güzelleştirmesi kız?
Yani sana bir makyaj yaptım ya, güzelleştin.
Ee?
Ha işte ondan yapacağız. Ay dur bir bakayım ben de şöyle şöyle. Nereye gitsek acaba?
Ne yiyeceğiz? Çiğ balık mı yiyeceğiz? Sizde öyle şeyler varmış telefondan gördüm kız.
Çiğ balık mı? Çiğ balık ne? O ne ya?
Pupi mi? Çuçu mu? Bir şey mi?
Sushi. Ondan öncelikle sushi. Ayrıca o Çin'de var.
Bura nere?
Burası Almanya olabilir, Hollanda olabilir. Her yer burası. Hadi gel gidelim. Sahil kenarına. Bu arada müzik açayım, dinlen mi?
Dinlem kız.
Tamam açıyorum.
Eristalı açsana kız.
Erik Dalı ne ya?
Ha, böyle yani çat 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 yaparlar.
Aa bak bu heykelin önünde fotoğraf çekilmen lazım. Ya da bunun önünden geçelim illaki. Buraya sonra gezmeye geliriz.
Tamam kız.
Çok da gezilecek bir şey yok da. Olsun, şimdi seni sahil kenarına götüreyim.
Ne kenarı?
Sahil.
Su kenarı mı?
Ha?
Su kenarı mı?
Kumun kenarı. Su, kum.
Ha, anladım.
Kızım neden anlıyor acaba ya? Şu an nereye gidiyoruz onu bile bilmiyorum. Kafamı karıştırdın. Senin yüzünden nerede olduğunu bile unuttum ya. Bakayım dur hemen şuradan navigasyonu açayım. Tam neredeyiz şu an biz?
I know you love it, baby. We stay on top. That's why we drive 'em crazy. It's our time.
Gı hadi gidelim ya. Uykum geldi gı.
Arabayı mı uçursam ne yapsam?
I know you love it,
Gı uçurayım derken yine.
I know you love it, baby. We stay on top. It's
Ha, uçurayım mı?
Uçur.
time, the money.
Aa!
Ben niye navigasyonu başlatmayı unutmuşum ya?
Came. They waved the checkered flag as they threw
Ay.
Başlattım.
dirt on my grave. But the tables turned, and the day broke. You can see my silhouette if you look through the smoke. I'm back, baby. Cigar candy apple paint, vroom in my Mustang.
Hah, geldik.
Bu ne?
Float the seven in the
Bu ne derken?
Bu ne? Şu dönen şey ne?
Dönme dolap.
Dolap yok içinde.
I know you love it, baby.
Öf, neyse gel hadi.
Şu valizimi şuraya koyayım.
Valizini koy. Gel. Dışarıda mı oturalım içeride mi? Hani yemek yiyeceğiz ya.
Dışarıda mı oturalım sen bile? Ne yiyeceğiz biz? Hamburger mi ne?
Yok, burada hamburger yok.
Ne yiyeceğiz?
Ben sana güzel bir şey isterim. Gel ya içeride yiyelim. Güneş çok fazla, çok sıcak. Hava. Gel üç, geç otur şuraya, ben sipariş edeyim. Evet, mısır çorbası mı içsem domates mi? Ben bir tane mısır çorbası salatasız yapamam.
Ben de bir şeyler alayım.
Evet, ben bir tane mısır çorbası, salata. Somon almayayım, tavuk kanadı almayayım.
Gözleme var. Gözleme buldum.
Gözleme mi? Gözleme yiyip ne yapacaksın ya?
Ben gözleme alayım.
Bir şey diyeceğim de o gözleme tatlı biliyorsun değil mi?
Ha?
Of, o gözleme dediğimiz şey bizim pankek. O pankek.
Pankek, kek.
Kızarmış karides mi alsam, karides popoyu alalım. Bir tanecik. Ben sana da veriyorum, tamam mı?
Ben aldım kendim.
Makarna al. Ama köylü kız onları yer ya. Makarna falan alma. Ben kocaman sana bir kızarmış biftek yedireyim. Sonra ben neyse.
Çay var mı içecek? Ka- çay, çay.
Çay ne? Ha, çay çay. Evet, çaçay çok güzeldi. Çaçay. Çaçayı bayılmıştım çaçaya. Ee, çaçay bizde yok. Coffee var. Coffee de sen yemeğin yanında sevmezsin. Biz içecekleri sonra içeriz. Popa çayı alırız.
Papa çayı?
Boba çayı.
Anladım.
Şimdilik e, yemekler gelsin sadece. Izgara patates de mi alsam?
Şundan da alayım. Ortaya da senin için kızarmış balık. Tamam. Geliyor hepsi. Onayladım. Bu benim alışverişim.
Bir şeyler aldım.
Tamam. Salatam dursun masamda. Mısır çorbası geldi. Çorbam.
Benimkiler ne zaman gelecek?
Aa, karidesim. Bu arada sana da bir şeyler aldım.
Ben
Karides popoyum. Pardon da o yemeklerim benim de almasam. Heh. Izgarada kızarmış balığa ben sana istemiştim.
kızarmış balık benim de o.
Sen de mi istedin acaba?
Salata aldım ben.
Tamam, salatanı al o zaman oradan. Her şeyini de ben almayayım bir zahmet. Bu arada masamız doldu. Şu şey benim bu arada. Hadi önce bir çorbamızı içelim, oradan alırız.
Heh. Çorbam geldi benim.
Tamam hadi önce çorbamızı içelim.
Nom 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 nom.
Nom nom. Tavuk kanadı mı aldın?
Evet.
O benim. O benim.
Ver. Tavuğu aldım. Tavuk varmış.
Karides popoyum. Karides popoyu yemem lazım.
Heh. Bu, bunu sen bana sipariş etmiştin.
Evet.
Kızarmış balık bu benimki herhalde.
Kızarmış balık ben sana istemiştim aslında. Bu kadar şeyi hepsini yiyemem ben.
Bu ne gı? Bu çok güzelmiş gı.
Aa, ne dedik ben sana?
Balık normal bildiğimiz balık ya.
Yo, daha değişik.
Nom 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 nom.
Hadi ben her şeyi yiyemeyeceğim.
Gı o kadar para veriyorsun yesene.
Ay niye o kadar para verip yemeyeyim?
Ben bit benimkiler bitti.
Şunu da ye ya. Hadi karides de ye. Şimdi tatlımı istedim.
Bu ne? Bu ne? Tuvalet nerede?
Ne tuvaleti ya? Ne güzel balık işte o da.
Tuvalet nerede?
Tuvalet yok galiba burada.
Dışarı o zaman.
Of.
Yeah. Eh.
Oy, uy, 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 uy.
Ne gı tadı çok kötüydü.
Neresi çok kötü, ne güzel balıktı. Neyse. Ee, ben o zaman bir tane yeşil mangolu puding alayım. Yanına da boba çayı gelsin isterim.
Ben de o zaman tatlı alayım.
Sen de benim aldıklarımdan al, tamam mı? Yeşil vişnemsi puding. Yani yeşil mangolu puding bir de boba çayı, tamam. Gelsin. Bu boba çayım benim. Boba çayını yolda giderken içeriz. Tatlın geldi. Acayip güzeldir puding. Boba çayın da.
Ne bu ne gı? Bu tadı da güzelmiş.
Puding, mangolu puding. Gel bunları yolda içeceğiz.
Kız dur ben şunu merak ettim. Şu kahveyi almak istiyorum.
Kahveyi ben sana evde yaparım.
Ben aldım bile her şeyi çok iyi.
Neyse o iade olsun. Ee, baba çayını alır mısın?
Aldım.
Baba çayı, kahveyi bırak yere. Heh, tamam gel.
Aldım.
Bunu da dövme dolap seçeriz.
Bunlar ne kız?
Dönme dolap. Dolaba mı bineceğiz?
Evet evet.
Oy, oy bu nasıl bir şey?
Gel.
Gı. Teknoloji gelişmiş.
Yarın bir tane otele gidiyoruz. Eve, evde kalmayacağız. Benim villa evim var çünkü. Sen orada kalma. Bindin mi?
Evet.
Hangisine?
Neredesin gı?
Bekliyorum seni. Ha, şuradan binelim. Gel. Gel şuradan. Gel buna bin. Sen başka bir şeydesin şu anda.
Yo ben bindim.
Yanımda değilsin ama. Neyse hadi baba çayını iç. Bubble tea. Beğendin mi?
Ne? İçinde zeytin var bunun.
Ne zeytini ya?
Bu siyah şey ne gı?
Ne zeytini yok? Onlar baloncuk.
Balon mu yiyorum ben?
Gerçek balon değil ya. Baloncuk bubble. Bubble.
Gı bundan yine.
Bubble. Bubble onlar bubble.
Gı bundan inelim.
Bubble tea. Ay yavaş dönüyor zaten. Birazdan dur. Birazdan ineriz.
Anne atlayacağım.
Sakın.
Anam. Çok yavaş.
Aa takılı kaldık. Hareket etmiyoruz. Hareket ediyoruz herhalde. Bebek gibi niye ağlıyorsun ya? Birazdan bitecek zaten. Seni okyanusa mı götürsem gezsek biraz?
Atlamış. Ne? Okyanus ne?
Böyle içinde balıklar var. Kaplumbağalar var.
Su mu?
Ah, evet suyun içinde.
Ha, içilir o.
Yok.
Su banyosu mu yapacağız biz?
İçme suyu değil. Yok.
Süt banyosu mu yapacağız?
Yok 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 yok.
Atlayacağım artık değil.
Tamam birazdan bitiyor zaten. Üf.
Ay bunu nasıl biliyorsunuz?
Tamam birazdan bitiyor.
Allah, Allah, gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Bebek gibi ağlıyorsun şu an.
Vallahi ben orada duramam, atlıyorum. Aa! Oy.
Durduk zaten.
Ee, döndük ya.
Üf, bebek gibi ağladım bitti işte ya, gel. Okyanusu gezelim mi?
Neyi neyi?
Akvaryum, akvaryum.
Ha, sen de anlatmıştın dolapta.
Ha gidelim mi?
Gider mi?
Gidelim hadi.
Valizimi alayım.
Valizini bırakmadın mı?
Ha, onu ben senin valizini almışım yanlışlıkla.
Arabaya bıraktık ya. Merdivenden inmeyelim, asansöre gel.
Ne ne?
Asansör.
Ne sor?
Asansör.
Asansör.
He. Gel.
Ana nereye geldik kız?
Kaplumbağalar var.
Bismillah anne.
Bundan da korkuyor ya. Bak bak ne kadar güzel. Bak üstünde yürüyorum.
Ay oy oy.
Hadi ben bunun içine giriyorum.
Ben de gireceğim. Ben de gireceğim.
Ay ama ıslanırız, dur.
Olsun, zaten sen bana yeni ciciler aldın.
Cici mi? Kıyafet neyse girmeyelim. Gel buraya ya. Yasak. Buraya bakar mısın? Ortaya gel.
Nereye?
Ortadaki yere.
Gel. Ay kaplumbağa dedem.
Hadi gel asansöre binelim biz. Sen fazla burada kalmayalım.
Ay yine mi?
Çünkü sen birazdan beni öldüreceksin.
Bu ne kız?
Gel buraya ya.
Gidiyor. Oy.
Ay ne yaptın ya? Gel çıkıyoruz.
Çıkıyoruz.
Ha.
Çıkıyoruz.
Evet çıktık bak.
Ha, nereye çıktık?
Üf, arabaya bineceğiz şimdi.
Araban nerede?
Burada. Seni eve götürüp üstüne güzel şeyler giydireceğim. Hele o saç ne ya?
Bu ne güzel.
Sen kaç zamandır banyo yapmıyorsun?
Yağmur yağmayalı.
Ne? Banyosuz hayat olur mu ya? Ay.
Ay ben kafam kaşındı gı.
Pis pis pis. E kaçınır tabii. Kaşınır. Sen banyo yapmazsan iyice kaşın. Seni bir önce güzellik salonuna götürmek lazım ya.
Ne?
Neyse önce eve gidelim. Üstünü falan değiştir. Banyo falan ye. Evet şimdi tamam. Eve gidiyoruz o zaman.
Uçurma he. Az önce uçurayım derken takla atmıştık, hatırlar mısın?
Hı hı hı. Uçurmadım aynı. Daha az önce uçurdum.
Ama havada değiliz.
Şimdi havadayız.
Ana. Biz nereye gidiyorduk?
Eve.
Otele.
Eve eve. Önce ev sonra otel. Otel ta ne zaman biliyor musun? Sabahleyin. üç saat sonra.
Saat kaç?
iki şu an ama beşte sabah olacak. Bizim otele gitmemiz yediyi bulur. Ama biz beşte yola çıkmamız lazım net.
İş.
O yüzden şimdi seni güzelleştireyim derken üç saat geçer.
Gı? Bu ne gı?
Şüphesiz geçer.
Giyim mağazası. Şeker.
Salona git. Tamam mı? Açelya seni güzelleştirir.
Ne açarya?
Açelya.
Açoya.
Açelya, açel, açel. Açelya. Anladın mı?
Anladım ha.
Tamam sen orada güzelleş. Ben de bir giyim mağazasına gideyim. Seni beklerim. Bekleyeyim. Ay ne kadar güzel kıyafetler var. Abiyelerin güzelliğine bak. Abiyelerin güzelliğine bak. Ay ne kadar güzel. Öf, kahve falan mı içsem?
Babaannem.
Tamam kahve istiyorum ben. Açelya'yı bir arayayım ne olmuş. Dırılıt dırılıt. Alo? Açelya'cığım ne yaptınız? Ay güzel güzel çok güzel saçlarımı falan yaptım kız. İyi tamam o zaman. Açelya gönder onu buraya. Tamam gönderiyorum. Kahve içeceğim. Şuraya da koyayım kahvemi de bunun giyinmesini beklerim daha. Bir kahve daha lütfen. Neşenur yukarıdayım.
He geliyorum.
Gel kahve içelim.
Bunlar ne kız?
Kıyafet falan filan da sen git şurada kahveni iç. Giyin.
Ne?
Kahveni içecek misin? Oralar yasak bu arada. Al şu kahveni de iç. Şimdi git şurada giyin. Tamam mı?
Tamam.
Açelya da vallahi saçını on numara beş yıldız yapmış. Vallahi saçım mükemmel olmuş. Açelya'cığıma çok teşekkür ederim. Açelya'yı bir arayayım da edeyim.
Tamam gelin mi?
Geldim.
Şu gözlüklere falan da bakmaz. Ay.
Uy, bunlar ne kız?
Uf ya malzemeler.
Nasıl olmuş kız?
Bakayım. Aa çok güzel olmuşsun.
Bu ben miyim?
Evet sensin. Hadi gel gidelim, kahvenin tadını beğendin mi?
Ha, beğendim.
Acı birazcık sizinki de.
Filtre mi bu?
Yok yok bu latteydi. Latte.